İyi akşamlar herkese. İyi akşamlar. Hayırlı Ramazanlar. İnşallah teknik bir sıkıntımız olmaz yine.
Selam.
Selam Merve, hoş geldin.
Hoş buldum.
Ben yorum olmaz diye teknik sıkıntıları
Olur.
tekrardan hoş geldiniz. Bugün Merve ile Mearic Suresini konuşacağız. Her hafta Ramazan'da gündemimizdeki ayetlerden bahsediyoruz. Bu ne demek? Aslında kişisel olarak bizim kendimizin son dönemde okuduğu, üzerine düşündüğü, çalıştığı, belki yapmaya çalıştığı, uygulamaya çalıştığımız özellikle üzerine düşündüğümüz ayetlerden bahsediyoruz. Merve de Mearic Suresine çalıştığını söyledi. Öyle olunca ben de <laughs> bu sureyi açıp okudum ve birlikte hem bu sureyi birlikte okuyalım hem de üzerine düşünelim istedik. Çok kısa bir giriş yapayım. Sonra direkt sana bırakacağım Merve. Zaten birlikte okuyacağız. Mearic yükselme dereceleri anlamına geliyor. Ve bu surede genel olarak aslında Rabbimiz bize ahiretin vurgusunu yapıyor ve ahirette bu dünyada tutunduğumuz hiçbir şeyin bize bir yardımı olmayacağına şiddetle vurgu yapıyor. Oldukça bu açıdan sarsıcı ve çok etkileyici bir sure. İstersen başlayabiliriz yavaş yavaş.
Tabii. Çok güzel bir giriş oldu. Ben de şunu ekleyeyim. Mearic dediğin gibi yükselen yollar demekmiş. Ben de birkaç farklı mealden baktım. Hatta şöyle bir şey okudum bir tefsirde. Mearic, miraç kelimesinin çoğuluymuş. Hani hatta şöyle bir rivayet de varmış peygamberimize atfedilen. Müminin miracı namazdır diye bir rivayet. Mesela bunu şeye de görebiliriz. Hani Rabbimize yükselen o yollardan biri de inşallah hani kıldığımız bu namazlardır. Bu namazlar vesilesiyle hani onun huzuruna çıktığımızı ve ona dua ettiğimizi düşünürsek Miraç ve Mearic arasında da böyle bir bağlantı varmış. Ben de çalışırken öğrenmiş oldum. Sureyi okuyalım. Geçen hafta yaptığımız gibi yine aralarda yorumumuz olan yerlerde dururuz. Rahman ve Rahim olan Rabbimizin ismiyle. Soran birisi geleceği kuşkusuz azabı sordu. Küfre sapanlar içindir o, yoktur onu savacak. Yükselme boyutlarının, yükselme derecelerinin sahibi Allah'tandır o. Melekler ve ruh miktarı 50.000 yıl olan bir günde yükselir ona.
Artık güzel bir sabırla sabret. Onlar onu çok uzak görüyorlar, biz ise onu çok yakın görüyoruz. Bu meleklerin işte bize göre 50 bin yıl olan bir günde Rabbimize yükselmesi ayeti üzerine düşünmeye çalışmıştım. Biraz gerçekten üzerine düşünülmesi gereken bir ayet. Tabii kendimce işte yaptığım çıkarımlardan bahsedeyim. Ardından da hemen şey ayeti geliyor ya işte güzel bir sabırla sabret, onu çok uzak görüyorlar o azaba, oysa ki o çok yakındır diye. Hani biz elbette ki içinde bulunduğumuz bu zamana göre ölçüp tartıyoruz her şeyi. Ve işte sıkıntılarımız mesela bize çok uzun, çok bitmeyecekmiş gibi geliyor. İşte geçmezmiş gibi geliyor bazı imtihanlarımız ama aslında o kadar kısa bir anın içinde yaşıyoruz ki hani Allah bu ayette bizi bir gerçekliğe çekiyor sanki. Ya size o çok uzun gelen süre aslında benim katımda bir gün gibidir. Hani 50 bin yılla bizim 50 bin yılımızla Allah katındaki bir günü kıyaslıyor ve diyor ki sabret. Hatta pek çok ayette vardır ya hani ahirette dirildiğimiz zaman aa işte bir kuşluk vakti kadar bir süre kalmışız, bir göz kırpması kadar bir süre kalmışız gibi. Hani şu an aslında biz bu dünyada bir illüzyonun içindeyiz gibi. Bize uzun geliyor bu süre, yaşadığımız süre. Oysa ki o kadar kısa ki yani Allah da bunu hatırlatıyor sanki burada. Sen sabret, o gün gelecek diyor bize. Böyle ardından da bir teselli verir gibi.
Merve, burada aslında ben de hemen o 50 bin yıl artı sonrasında güzel bir sabırla sabretiyor ya. Burada da ben şunu düşünmüştüm. Yine zamanla ilgili bir şey üzerine düşündüm. Tevafuk. Şimdi burada Allah güzel bir sabırla sabretiyor ya. Ben de son zamanlarda, madem gündemimizdeki ayetlerden bahsediyoruz, ben de çok fazla sabır ve şükür üzerine düşünüyorum. Yani genel olarak zaten bunların üzerine çok düşünüyorum. Çünkü dinimizin çok temel bir noktası sabır ve şükür. Ama güzel bir sabırla sabretmek ne demek mesela? Hani bunun üzerine biraz düşündüm. Ve burada aklıma tabii ki peygamberlerin örneklikleri geldi. Yani burada benim ilk aklıma gelen her zaman Yakup peygamber oluyor. Yani Yusuf'u üstüne Bünyamin'i kaybettiği nokta, bu yaşadıkları, yine Yusuf peygamberin yıllarca ailesinden uzakta yaşayıp zindanlara düşmesi. Hani Yakup peygamberin de Yusuf peygamberin de imtihanları yıllar sürüyor. Ve hani düşün ki o kadar acı ve o kadar üzüntü yaşıyor ki Yakup peygamber gözlerine ak düşüyor. Buna baktığımız zaman hani güzel bir sabırla direnenler onlardır ve bu kıssalara çok yönelmek gerekiyor. Ve burada şunu düşündüm. Mesela hepimiz zor süreçlerden geçiyoruz ve bazen mesela güç bulamıyoruz bazı şeylere. Yani enerjimiz düşebiliyor, çok üzgün olabiliyoruz. Bu bizim gündelik hayatımızı da etkileyebiliyor. Ve bunların mesela Yakup Peygamber'e baktığımda güzel bir sabırla sabrediyor ama bu süreçte mesela hani gözlerine ak bile düşen birisi gündelik hayatı çok da kötü etkileniyordur. Yani bazı süreçlerde Gündelik hayatımızı bu kadar kötü etkilese dahi olayın kalpte bittiğini düşündürdü bu bana. Yani en başta kalben Allah'a isyan etmeyerek bir bu imtihan süreçlerini bu şekilde geçirmemiz gerekiyor. Ben bunun üzerine çok düşündüm. Çünkü düşünsene, bir evladını kaybediyorsun. Yakup peygamber. Evladını kaybediyor. Yıllarca bunu bekliyor. Yıllarca dua ediyor. Üzülüyor, ağlıyor. Bunu beklerken diğer evladını da kaybediyor. Hani ona kavuşmak yerine diğer evladını da kaybediyor. Ya bu çok büyük bir imtihan aslında. Hani biz orada okuyup geçiyoruz ama bu çok çok büyük bir imtihan ve birçok insan burada Allah'a isyan edecek noktaya gelebilir. Hani Rabbim ben senden evladımı isterken diğerini de aldın diye. Ama orada Yakup iki katı bir ümitle, oradaki ümidi çok dikkat çekici bence. İki katı bir ümitle Allah'a sarılıyor. Rabbim ikisini birden getirir bana diye. Ve kesinlikle bir isyan söz konusu değil. Yani bu bence çok önemli bir nokta. Örnek alınması gereken bir nokta. Bazen zorluklar üst üste geldiğinde de yani sağlığımızı kaybedebiliriz. Çok çok yani sürünecek noktaya gelebiliriz belki.
Allah korusun.
Allah'a karşı bağlılığımızı korumamız gerekiyor. Ve bir diğeri de ümit. Ümidimizi daha da güçlü bir şekilde korumamız gerekiyor. Bence güzel bir sabırla direnmek böyle bir şey olsa gerek diye düşünüyorum. Ben de bunları okuduğumda
Evet. Yakup kıssasında şeyde geçiyor ya, hani oğulları Yakup peygambere şey diyorlar ya sen artık kendini helak ettin, hani bu üzüntü seni perişan etti, böyle yapma diye. Yakup peygamberimiz de şey diyor, ben hüznümü ve kederimi sadece Rabbime anlatırım. Hani ben zaten size şikayet etmiyorum, o benimle Allah arasında olan bir şey diyor. Dediğin gibi çok çok etkileyici ya.
Aynen. Ya burada şikayet etmemek de güzel bir sabrın bir parçası belki de.
Çok kesinlikle.
Yani insanlara zarar vermeden başka insanlara.
Ya dediğin gibi şey olarak okumak lazım. Böyle bir hikaye gibi değil de ya bu gerçek bir insan, bu insan yaşadı ve bunlar başına geldi. Hani bunu biraz hissederek okumaya çalışmak gerekiyor gerçekten de.
Biz yaparak yani onun empatisini yapmak. Çünkü sürekli duyduğumuz için hani empati yapmadığımız zaman bazen o his bize geçmeyebiliyor yani. Hani sürekli alışık olduğum bir şey duyduğunda onun gerçekten ne demek olduğunu bazen anlayamayabiliyoruz.
Aynen öyle ya.
Evet.
Devam ediyorum. 8. ayetten Mearic Suresi. O gün gök erimiş bir maden gibi olur. Dağlar atılmış renkli yün gibi olur. En yakın dostlar birbirlerinin halini sormazlar. Birbirlerine gösterilirler. Suçlu o günün azabından kurtulmak için oğullarını fidye vermeyi bile ister. Eşini, kardeşini, kendisini kucaklayıp barındıran ailesini ve yeryüzündeki insanların tümünü fidye verip kendisini kurtarmak ister.
Burada şey ayeti var ya, onlar o gün birbirlerine gösterilirler. Burada da biraz bir durmuştum şöyle. Hani hem şeyi düşünmüştüm. Hani o gün tanıdığım bütün insanlar bana gösterilecek. Ben de onlara gösterileceğim. Ve acaba hani o gün birbirimizi gördüğümüzde ne hissedeceğiz? Hangimiz öbürüne nasıl gösterilecek? Hani hem burada yüzleşeceğiz bu dünyada bize zulmedenlerle, belki bizim sınavımız olanlarla. Aynı zamanda bizim için bir lütuf olanlarla da yüzleşeceğiz. Rabbimizin armağanı olan insanlarla. Biz de birilerinin imtihanı olabiliriz. Allah korusun, inşallah değilizdir ama hani hem karşımıza çıkacak kişileri düşündüm. O gün karşıma kimler çıkar, hem de ben insanların karşısına nasıl çıkacağım acaba, iyi mi kötü mü diye böyle bir düşünmüştüm bu ayette. Onu da söylemek isterim. Hayır, o alevlenen bir ateştir. Yakar, kavurur, deriyi koparıp götürür. Sırtını dönüp uzaklaşanı çağırır, mal toplayıp kasada yığanı çağırır. İşin gerçeği şu ki, insan aceleci, hırslı, sabırsız yaratılmıştır. Kendisine kötülük dokunduğunda feryat eder. Kendisine hayır ve nimet ulaşınca ondan başkalarının yararlanmasına engel olur. Ancak namazlarını, dualarını yerine getirenler müstesna. Ya bu şimdi başlayacağız birazdan hani hangi grup insanlar bunun dışındaymış diye okumaya. Ya bu mükemmel bir insan tanımı gerçekten. Bir daha okumak istiyorum bu üç ayeti. İşin gerçeği şu ki insan aceleci, hırslı, sabırsız yaratılmıştır. Kendisine bir kötülük dokunduğunda feryat eder. Kendisine hayır ve nimet ulaşınca da ondan başkalarının yararlanmasına engel olur. Ya aslında etrafımıza bakalım. Hani Allah bilinci olmayan, din bilinci olmayan insanların hepsi böyle gerçekten. Hiçbir istisna yok. Yani en ufak bir zorlukta, kötülükte çok büyük yaygara koparılıyor. Hani sanki dünyada başka kimse yok ve her şey onların başına geliyormuş gibi. Bir hayır onlara dokunduğu zaman, bir güzellik onlara dokunduğu zaman da çok cimri kesiliyorlar. Yani bunu bir gözlemleyelim gerçekten. Bu arada bizim için de elbette geçerli. Her ne zaman uzaklaşırsak Allah'ın vahyinden bu sınıfa girmeye yaklaşıyoruz ve belki böyle özellikler bile gösteriyor olabiliriz.
Kesinlikle öyle. Hepimizin içinde zaten nefis var ve bu eğilimlerimiz var. Hani hiçbir zaman böyle ben bunu yapmıyorum dememek lazım. Ama dediğin gibi bu iki ayet aslında aynı karakterin iki farklı yüzü ve şurada mesela şunu yapıyorsak bir korkmak lazım bundan. Ben mesela bir zorluk içindeyim ya da başıma bir kötülük geldi, büyük bir haksızlık geldi. Ben orada işte bir isyankar bir şekilde yaklaşıyorsam olaya, bu niye benim başıma geldi vesaire gibi, Yani burada başıma demek ki benim bir nimet, Allah o sıkıntıyı benden alsa bu sefer ben cimrilik edeceğim. Ya bu aynı karakterin, aynı yaklaşımın iki örneği. Burada yine şey de devreye giriyor. Yani hem nimet hem zorluk, ikisinin de imtihan olması yine devreye giriyor.
Evet.
Yani çok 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 insanlar genel.
Bir de insan böyledir diyor ya Allah, hani hepiniz böylesiniz ancak şunlar hariç diye sayacak şimdi. Yani eğer o özelliklere sahipsek bu şeylerden kurtulabiliyoruz ama onları yapmayan biriysek böyleyiz yani başka bir şey yok, alternatifi yok. Ya öylesin ya böylesin.
Burada bence burayla şu ayetler de paralel. Mesela çok bu dünyada çok istediğimiz şeyler oluyor, değil mi? Hepimizin böyle bir istediği bir şey vardır, dua ettiği bir şey vardır. Burada aklıma şu çift, mesela sağlıklı bir bebek isteyen, çocuk isteyen bir çift vardı. Hangi sure, hangi ayet hatırlamıyorum ama mesela o çift de çok fazla istiyor, çok dua ediyorlar bunun için, o istedikleri şey için. Allah onlara o nimeti verdikleri zamansa Allah'a şirk koşmaya başlıyorlar. Yani bence bu da benzer bir durum gibi geldi. Bu tabii benim kişisel bir yorumum ama yani bu dünyada başımıza bir kötülük geldiğinde veya bir şeyin eksikliğini yaşadığımızda buna ne kadar şiddetle bağlanıyoruz, buna ne kadar şiddetle bir tepki veriyoruz. Bunu yani kendimizi gözlemlememiz lazım. Eğer çok şiddetliyse bizim arzumuz veya isyanımız çok şiddetliyse orada Allah'ın bize o nimeti vermesi çok daha kötü bir şey olabilir aslında bizim için. Bunu da gözlemlemek lazım. Devam edebiliriz istersen.
Kesinlikle. Şimdi bu gruba girmeyen insanların özelliklerini okuyalım. Namazlarını, dualarını yerine getirenler müstesna. Bunlar namazlarında, dualarında süreklidirler. Bunların mallarında belirli bir hak vardır. Yoksul ve yoksun için. Bunlar din gününü, hesap gününü içtenlikle doğrularlar. Yalnız Rablerinin azabından ürperirler. Gerçekten de Rablerinin azabı emin olunmayacak bir azaptır. Bunlar ırzlarını titizlikle korurlar. Ancak eşleriyle, yani anlaşmalarına sahip olduklarıyla yaşadıkları hariç. Kim bunun ötesini isterse işte böyleleri sınırı aşanların ta kendileridir. Bunlar kendilerindeki emanetlere ve ahitlerine sadık kalırlar. Şahitliklerini tam yaparlar. Ve bunlar namazlarını, dualarını korurlar. İşte bunlar cennetlerde ikram göreceklerdir.
O nankörlere ne oluyor ki sana doğru o yandan bu yandan boyunlarını uzatarak geliyorlar. Sağdan ve soldan parçalar halinde. Onlardan her biri nimet bahçesine konulacağını mı umuyor? Hayır, öyle zannetmesinler. Gerçek şu ki biz onları o bildikleri şeyden yarattık. İş onların sandığı gibi değil. Doğuların ve batıların Rabbine yemin olsun ki biz gerçekten gücü yetenleriz. Onları kendilerinden daha üstün olanlarla değiştirmeye ve biz engellenebilecek güçler değiliz. Bu ayette şey diyor ya, gerçek şu ki biz onları o bildikleri şeyden yarattık. Ve dilersek onların yerine yenilerini getirebiliriz. Onlardan daha iyisini getirebiliriz diyor. Bu ayetleri iki yönlü okuyabiliriz. Hem şu anki bizler için, yani Rabbimiz dilerse bizi giderir ve bizim yerimize bizden çok daha hayırlı olanları getirebilir. Hani hiçbir zaman kibre kapılmamalıyız. Size o bildiğiniz şeyden yarattık diyor ya Allah, aslında yani çok basit bir şeyden yaratıldık biz. Öyle kendimizi üstün görüyoruz ama hani yok olabiliriz ve Rabbimiz çok rahat bizden çok daha iyilerini yerine getirebilir. Bir de şöyle bir yönü var. Bizler de bizden öncekilerin yerine getirilmiş o iyi nesil olabiliriz inşallah, Allah dilerse. Bu bilinçle de yani inşallah hani kendimizden öncekilerden de daha iyi işler yapmaya çalışıp çabalayalım. Bu yönle de okuyabiliriz bu ayetleri.
Evet, ya Allah'ı çok yücelten ayetler. Bir şey diyecektim de unuttum ya. <laughs> Şimdi hatırlarsam söyleyeceğim ben.
Tamam, devam ediyorum. Son 3 ayetimiz zaten. Sonra bitiriyoruz sureyi inşallah. Onları bırak, dalsınlar, oynasınlar, kendileri için belirlenen günlere ulaşıncaya kadar. O gün kabirlerden fırlayarak çıkacaklar. Dikilmiş putlara doğru akın akın gider gibidirler. Gözleri yere eğik, bir zillet kuşatmıştır onları. İşte bugündür onlara vaat edilmiş olan gün. Ve suremiz böyle bitiyor.
Ağzına sağlık. Ekleyeceğim bir şey var mıydı?
Yani bunlar da benim yorumlarım.
Hı hı.
Senin aklına geldiyse <laughs> onu ilave edebilirsin.
Ama biraz geldi şöyle, az önce sen dedin ya onları o şeyden yarattık diye.
Bildikleri şeyden. Yani.
Evet. Yani burada bu aslında insan çok alçak gönüllü tarafını aktive eden bir ayet gibi geliyor bana. Hatta bir ayet daha vardı. Esas onu hatırlamaya çalışıyorum ama tam anlamıyla hatırlayamadım. Biz sizi biz yaratmıştık ama sonra hani Rabbine düşman kesildi o insan.
Aa, evet. Evet, evet. İnsanı biz yarattık. Fakat o işte Rabbine nankör oldu.
Düşman.
Evet, öyle bir ayet vardı.
Evet, kesinlikle. Yani bu ayet bile yani insan Ya ayetler öyle ki Allah boşuna üzerine düşünerek okuyun demiyor. Hani gece salatı da mesela uzun uzun düşünün, acele etmeyin demiyor. Mesela sadece bu ayet bile hani biz o insanı biz yarattık, o ki Rabbine nankör kesildi. Ya bu o kadar çarpıcı geliyor ki bana ve bunu düşündüğüm zaman kendi adıma, yani Allah beni yarattı ve o basit şeyden yarattı beni. Hani bunu düşündüğüm zaman gerçekten hani alçak, ya Allah'a karşı aslında alçak gönüllü bir noktaya çekildiğimi hissediyorum. Ya hakikaten bir mucize varsa o da Kur'an ayetleri, yani başka bir şey hakikaten gerek yok. Ama maalesef değerini bilemiyoruz. Ben de bunu diyecektim. Bunun dışında benim de ekleyeceğim bir şey yok. İstersen toparlayıp kapatabiliriz.
Ağzına sağlık. Ben de yorumların için çok teşekkür ederim.
Tamam.
İnşallah haftaya <laughs> yeni bir sureyle
<laughs>
beraber oluruz. <laughs>
Ağzına sağlık tekrardan. Görüşürüz.
Evet.
Herkese teşekkürler zamanınız için. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.